Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte süt peşinde oynayacağız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsterseniz de yorum atabilirsiniz. Hemen başlayalım. Çileğe döndük arkadaşlar şimdi. Sevdiğim bir oyun değil. Fazla oynamıyorum yani. Sevenleriniz vardır. Güzel yani ama. Aa, eğilemedim. Neyse olsun. Yeniden oynayacağız arkadaşlar. Şimdi çilek olarak başladık. Öbüründe kakao olarak başlamıştık. Muza döndük. Hemen gidelim arkadaşlar. Buradan eğilelim. Alalım muzlarımızı, muzlar iyidir arkadaşlar. Muz yemeyi unutmayın. Döndüm. Arkadaşlar hemen şöyle dönelim. Şöyle gidelim. Buradan alalım. Buradan da kakaoları alalım. Muzlar geldi şimdi. Buradan da eğilmemiz lazım herhalde. Aynen. Tamam. Bir tane can cepte arkadaşlar. Buradan da eğileceğiz. Tamam. Arkadaşlar şimdi